Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes The Horror Game oynayacağız arkadaşlar. Her zaman bunu unutuyorum bak. Tam 10 oldu bak. Bununla benim şu an çektiğimle birlikte 10 seri oldu. Bak, kamerayı döndürmeyi unutuyorum. Döndüm. Evet arkadaşlar, hileli indirdim. Şöyle bir sürü yer var. Kaydı kapatacaktım yanlışlıkla. Buradan mı oynayacağız yoksa buraya gelip buradan mı oynayacağız arkadaşlar? Karışık oynayacağım. Benim çektiğim seriler gibi. O zaman çifte bela. Okul hastane çok değişik geliyor. Belki sonraki bölümlerde hastane falan yapabiliriz. Şöyle çifte bela yapalım. Ama çifte belayı almamız lazım ilk önce. Şöyle şunun hepsini alalım ya. Şöyle. Arkadaşlar bir de telif yemeyiz diye şimdi zaman bu şarkıda bir sürü mesela Emirhan Koç falan var. Onun videolarını mesela bu şarkılarını belki telif yiyor diye kapatıyorum. Elimi gördünüz az önce. Neyse. Şaka mı şeker mi? Sonsuz. Standart. Kabus. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an geçtik. Çok sıkıntı şu an. Ve başladık. Şunu şuraya alayım. Ne ara geldiniz ya? Ama kamerayı nereye koyacağım? Aa. Şunu şuraya. Tamam, tamam bu iyi bu. Şöyle yapalım. Çok hızlı geliyor galiba. Geri geri. Başka. Evet arkadaşlar, artıyordu hileli olduğu için. Bu Charlie galiba E'si geliyor. Bir de arkadaşlar Charlie zaten biliyorsunuzdur galiba. Charlie ışınlanma özelliği var. Buraya girmedik.
Eyes vardı. Charlie gitti değil mi? Ne kadar çok geliyorlar. Bir üst katta bir alt katta. Ben şöyle. Buradan ışınlanabilir kendisi. Geliyor vallahi geliyor galiba. Oradan Charlie de ışınlanabilirdi ama. Bak yine ışınlanıyor. Bir üst katta bir alt katta. Geliyor. Yakalandık. Vallahi gerçekten arkadaşlar bilerek yakalanmadım. Girsem içeri girerdim. Korkudan. Bunları toplayarak ne yapacağız zaten. Bir daha başlayalım. Ne ara 4 dakika oldu ki? Hemen. Şuraya şöyle. Nerede geldi bu? Daha başlamıyor mu ya? Hani? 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 Titriyordu. Işınlanırsa direkt yanında. Vallahi ışınlandı. <laughs> Ama ışınlandığını gördük en azından. Güzel ışınlanıyor. Şöyle şöyle geçelim. Bak bunlar buraya gelmiyor. Harbi bıkmıyor. Hep buraya ışınlanıyor ya. Bu ne lan? Şöyle. 6 tane oldu. Ben 6 tane topladım ya. Artmadı. İkisi de orada. Ama bu niye ışınlanıyor? Kesin buraya ışınlanacak. O orta kata yok. Çok hızlılar.
Bak. Gıcık. Gıcık. Harbiden gıcık. Şurada şöyle tam bekleyelim. Ya hadi. Tamam, çıktı gitmiş bunlar, boş ver. Yakalanmadan ışınlandık arkadaşlar. Biz ortadan gelelim. Biz atlatalım. Artık birisini artık mümkünse kaldırıyor. Harbiden. Yok ha. Yuh acaba. Ben şimdi alt kata gitmeye korkuyorum. Alt katta çünkü ES var ve şimşek gibiler. Charlie. Charlie ya. Yukarı çıkmasın ES. Tamam, orada dolansın. Buraya geliyor. Charlie dolansın. Charlie çık. Yukarı biri çıktı ya. ES de aşağı attı. Ben yine hangi kata gideyim? Tamam. Bu Charlie aşağı kata gitsin. Vallahi aşağı katta. Yürü. Yürü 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 yürü. Biri geliyor. Charlie geliyor. Arkadaşlar bizim hemen yukarı çıkmamız amacımızın sebebi büyük ihtimal bizim sesimizi de alacak ama ya. Ya bu ışık niye böyle ya? Tutuldu bu ışık. Aşağı in. Ha, zaten biz yukarıdayız. Burada biri var. Yani bilmiyorum. İn aşağı. Ya vallahi gıcık oldum şu Charlie'ye. Işınlandı ışınlandı oraya. ES çok hızlı zaten. Oraya. Bak arkadaşın aşağı katta, sen de üst kattasın. Arkadaşını bırakma. Terbiyesiz, ahlaksız. Harbi ahlaksız arkadaşlar. Terbiyesiz. Gitti. Biri ışınlanmasın. Güzel güzel güzel.
Bir tane çekelim. Hı, çok sağ ol kardeşim. Fotokopiden göz aldık. Ben üst kattayken bunlar da üst kattan aldım ya. Tamam sen ışınlan Charlie. Tamam aşağı in Charlie. Ya. Üst kata ışınlanacağı tuttu ya. Orada kaldık. Şimdi ES de o zamana kadar aşağı yukarı çıkar. Hah tamamdır. Ama ES geliyor bu sefer de. Bak dedim. Bu indiğinde ES geliyor. Ama tahminlerim doğru tuttu. Bu indiğinde bu bir saatte inemedi. ES de oradaydı. Ama ES de aşağı indi. Bu sefer de bu geldi. Belki yakalanırız, bilmiyorum. Karşımızda zaten bir yer yok. Ya. Ne rutin çalışıyorlar. Rutin biri aşağı indiğinde biri yukarıda. Biri aşağı indiğinde biri yukarıda. Tamam aşağı in sen. Kal orada. Tamam. Evet arkadaşlar, annemler geldi. Gittiler, şimdi devam ediyoruz. Bak bunlar niye üst kattalar? Bunlar niye üst katta? Ha. Neyse buradan onları trolleyelim. İçeri girerlerse gittik. Tam gittiler. Nasıl kilitli? Bak üst katta şu an. Şöyle tamam. Bekliyorum. Arkadaşlar siz benim tipime bakmayın. Korkuyorum. Daha 8 tane oyuncu. Sıra aşağı katlara geliyor. Şöyle şöyle şöyle. Şu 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 şu. Şu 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 şu. Şu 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 şu. Şu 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 şu. Açamadık. Şu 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 şu. Bu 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 bu. Gelmeyin. Allah belanı.
Helal olsun şu parçayı yapamam. Yukarı çıkma çıkma dedi. 60 tane. Bak bu Charlie daha Allah belanı. Telefon yine düşüyordu arkadaşlar, yeni tuttum. Yani ama çok gacır gucur ses oluşturmuştur ya. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Bak gıcık. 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 Gıcık Charlie. Şöyle. Şöyle. Nasıl ya? Nereden kaç? Emirhan Kuri. Lan yeniden başladık. Bu taktiktir arkadaşlar. Karşınızda oba varsa hız tuşuna basın, geçin. Yakalanırsanız artık benden değil. Benden değil. Bundan hiçbir şey çıkmayacak. Ha, çıktı. Hem de iki tane çıktı. Şomaz. Şöyle. Bak çıkmayacak dediğim yerler var. Bu ne lan? Elim gözüküyor. Hemen çıkışı çok merak ettim. Nasıl çıkıyor ya? Çık çık çık. Vallahi çok merak ettim. Bekleyeceğim arkadaşlar çıkmasını. Hemen şöyle yaparız buradan çıkarsa. Yes. Geliyor. Charlie geliyor.
Nasıl? Az önce Charlie gelmiyor muydu? Benzer yerlerde yok. Ama var ya, Charlie'nin sesi çok korkunç ya. Bence yani bana göre. Hı, Charlie çıktı. İkisi de şu an ikisi de gelmiyor. Şimdi şöyle alalım. Onlara tuzak kurdum. Aa, çıktı. Çıktı. Gördünüz mü? Şöyle. Nereye asacağım ben? Nereye asacağım? Arkadaşlar şöyle. Şöyle. Elizabeth şöyle. Şurada şöyle. Böyle çıkıyor. Emirhan Kuri de yapmıştı. Onu göster. Hani anasını hemen tanıtayım. Emirhan Kuri. Ama güzel çıkıyor. Ha, evet gel. Şimşek hızında gelir. Ben de yakalanırım büyük ihtimal. Evet, Charlie geliyor. Charlie. Heh, Charlie de geliyor. Döndü. Ya ne yapacak sanki? Aa, gelmiyor. Işınlanıyor işte, gelmiyor. Şu alt kata binemedim. Daha 6 tane bulduk. Işınlanmıyor. Gelme. Bakalım şuraları. Bu ses ne sesi ya? Bu sesi mi? Aç. Bak, az önceki ses. Duydunuz mu? O ne sesi ya? Oo. Ne, ben kaçmıştım. Kapıdan girdim geldi ya. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Birazcık kısa oldu. Ama söz veriyorum böyle 30-40 dakikalık bir tane video gelecek. Roblox'tan çekecektim normalde. Hem vaktim olmadı hem de Roblox kapandı arkadaşlar. Böyle EYES işte car parking bilgi. Böyle 1-2 yıl önce bir tane car parking bilgi videosu çekmiştim. Ama hilede yüklemiştim. Şu an telefona yüklenmiyor hileler arkadaşlar. Niye bilmiyorum. EYES yüklen ama galiba virüs yüzünden. Virüs olacağı için şöyle bir şey yazıyordu arkadaşlar zaten. Virüs koruma kalkanı açılmıştı. Bu yüzden yüklenmiyor yazıyordu. Car parking hilesini çekebilirim. Tır Truckers of Araba 3 çekebilirim. Brawl Stars'ta belki çekerim, bilmiyorum. Ondan sonra linç atarsınız, bilmiyorum. Belki atarsınız, belki yazar mısınız? Ha, orta derecede oynuyorum ben. Ne iyi ne kötü.
Yani belki yarın Trackers of 3 gelebilir. Bugün de belki ne gelebilir? Mangal vlog gelebilir. Mangala gidişimizi falan gösteririm belki. O da belki yani ailem izin verirse. Bu videonun da bu kadar oldu. Konuşamadım arkadaşlar bu arada. Yarın Trackers of 3 gelir. Yani atarım. Saat 8-9'da. Çünkü o zaman çok sıkılıyorum. Video çekecek zamanım oluyor zaten. O zaman atarım arkadaşlar. Bay bay.